Bilge Lina.
Efendim anneciğim.
Anneciğim, bunlardan hangisini giymek istersin? Bak bluzum burada. Bu taytımı giymek istersin. Bu taytımı giymek istersin.
O piti piti karamele sepeti. Terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama bittik, temizlendik. Bugün dersi matematik.
Hangisi çıktı? Tamam, onu mu giyiyorsun?
Evet, onu giyiyorum.
İyi, hadi bakalım o zaman bu hop elendi.
Anneciğim beni sihirle giydirmek.
Bilge Lina'yı sihirle giydiriyoruz. Hazır mısın? 1, 2, 3. Hokus.
Pokus.
Bilge Lina, hazır mısın? Üstün geliyor. Hokus.
Kız.
Pokus.
Hazırım.
Evet. Giyindi Bilge Lina. Sıra Yiğit'te. Hadi bakalım. Hah, Yiğit sen üstünü giymişsin. Ne zaman giydin? Sihirle mi giydin sen de? Sihirle mi giydin anneciğim sen üstünü? Giymişsin sen. Evet. Ne zaman giydin oğlum sen üstünü? Bunlar ne? Gel bakayım, bunlar ne üstündekiler? Dinozor mu? Dinozor de.
Yes.